Efendim. Sıkı bir fırtınamız başladı. Bu fırtına işte büyükçe ama tam büyük olmayan ama işte bize Datça'da genelde karşımıza çıkan fırtınalardan bir tanesi. Şu anda yağmurumuz da yağıyor. Telefonumun üstünü elimle kapatıyorum. Bazen parmaklarım çıkabilir. Evet, sahile doğru yanaşalım. Bakalım durumumuz ne? Datça böyle efendim. Şu anda Datça çok rüzgarlı, fırtınalı bir Datça'mız var. Şu önce bir yukarıdan bakalım. Evet, daha deniz daha gelmiyor. Gördüğünüz gibi yağmur da vuruyor. Şöyle bir uzun kaldıralım kameramızı. Sizi göremiyorum yazılanları. Onun için ezbere kusura bakmayınız. Evet efendim. Karşıda Simi Adası. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bir sürü gemi görüyorum şu anda burada. İyice azıttı. Birazdan sahile de ineceğim. Şöyle Datça tarafına da göstereyim size. Durum bu efendim Datça'da. Yağmur da vuruyor. Ve yüzüme gelen damlalar emin olun ki inanın bana canımı acıtıyor efendim. Günaydın efendim. Datça'da durumlar böyle. Korkunç olmasa bile kuvvetli bir fırtınamız bu sefer var. Yavaş yavaş kıyıya doğru yaklaşan, duvarımıza, şu duvara yaklaşan dalgalar var. Şimdi aşağı inelim. Yine aşağıdan, sahilden, kenardan yapalım. İşte Datça'daki bazen hani derim ya, Datça bazen kedi gibidir, bazen kükreyen bir aslan. Şu anda kükreyen bir aslan. Emin olun beni şu anda yukarı rüzgar var. Geçiyor. Karşıda Datça var. Üstü açık Datça'nın. Bizde var anladığım kadarıyla yağmur. Ama gittikçe şiddetleniyor. Tahminim bir doğru bir kilometre daha fazla ulaşacak yağ şeyimiz, dalgamız. Ay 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 ay, uçuyorum geri. Evet efendim, geriye kaçtım. Evet efendim, durumlar böyle Datça'dan. Hani hep güzel havalar, mavi gökyüzü, sakin deniz olurdu ya. İşte bugün o hava yok. Bugün biraz kızgın bir Datça var efendim. Ama bu Datça'nın kızgınlığı emin olun ki yarın çektiğimde göreceksiniz. Kızgın değil, sakin bir kedi olmuş, kediye dönen bir Datça ile karşılaşacaksınız. Günaydın dostlar diyorum.
Şu anda sisli görüyorum her tarafı. Kamera inşallah iyidir. Evet, durumlar bu. Felaket değil, daha da kuvvetli kuvvetli yağışlar geliyor efendim. Daha kuvvetli esecek daha da. Ama bu böyle. Dalga gittikçe yer almaya başladı. Yani şuraya kadar geliyor. Daha bir 2-3 metremiz daha var. Duvara gelmesine 2-3 metrelik bir mesafe kalmış. Zannediyorum ki saat 11, 11, 11.30 gibi en yüksek seviyesine gelecek olan fırtınada bu dalgalar duvaralarımıza vuracak diye düşünüyorum. Evet, karşıda gemiler var. Ben de 7 tane saymıştım. Demek yanlış saymışım. 3 tane görüyorum. Sanki dün 7 tane gibiydi. Belki başka bir tarafa kaçtılar. Bunlar büyük tonajlı gemiler efendim. Büyük tonajlı gemiler Sibirya aramızdaki o doğal limanda kışları büyük fırtınalarda buralara sığınırlar. Datçamız böyle efendim. Ürkütücü değil. Bunun da bir zevki ve hoşluğu var. Birazdan bu yayın nasıl bilmiyorum ama koyacağım. Bir de bir takım videolar çekeceğim. Oo, dalga gelmeye başladı. Evet, yavaş yavaş adım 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 dalga yükseliyor efendim. Merhabalar, gir denize. Evet, ben sizin yerinize değil, siz benim yerime girersiniz. Gelin buraya, girin benim yerime denize. Şov istiyorsanız o şovu kendiniz yapın diyeceğim. İsminizi görmüyorum ama dün de bana gir diyen arkadaşsınız, resimden anlıyorum onu. Evet, <laughs> durumlar böyle. <laughs> Güzel, çok güzel, zevkli bir hava. Sıcacık desem şu anda 19 derece. Burası Datça efendim. Ben de dalgalı denizi pek sevmem. Ama dalgalar gittikçe gittikçe yükseliyor. Şu anda evet, 2-2,5 metre civarında yüksekliği var dalgaların. Palamut değil efendim, demek bu. Şu taraf Datça, ilerisi Datça, bulutların açıldığı yerin altı Datça aydınlık olan. Antarktika değilim efendim. Datça efendim. Knidos programı da yapacağım. Datça'nın güzelliği bu zaten. Hep güzel, kibar ve sakin. Bazen de oluyor. O dalgalar gene yaklaşıyor bana. Evet efendim. Bu kadarlık kalsın yayınımız. Artık ben yayından çıkayım. Hepinize sevgiler. Çünkü ekranda sislenmeye başladı. Sislenmeye. Çekiyorum da arka tarafta şöyle bir durum var.
Bu daha tam fırtına değil efendim. Tam fırtına değil. Saygılar bizden. Felaket rüzgar doğrudur. Espri yaptığınızı ben de biliyorum. Şöyle bir gökyüzünü de çevirelim bakalım. Hasta olmam. 19 derece efendim şu anda. Gene geliyor. Dalgalar her geçen dakika yükseliyor efendim. Burası Datça efendim. Datça Geve Kum Plajı. Datça'da şu ekranda gördüğünüz yerin aydınlık yerin altı. Evet efendim. Acar var mı Behçet Sabah? Şimdi bu kadar yapsın. Biraz yağmur başlayacak. Yağmur çok şiddetli görünüyor. Yağmur inşallah çekeceğim. Biraz iyi günler.